Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Feleksiz serisine devam edelim. Siz bu feleksizlerin yanında 9 tane kuşu beğendiniz. Bu benim kendi yavrum. Aldığım ilk yavru. Kardeşi de arka tepe erkek uçum kümesinde. Bu da uçum kümesinden getirdim. Ama buna uçum anlamında istediğim terbiyeyi veremedim. Çünkü ölmesin diye çatıda bırakmak zorunda kaldım bunu kardeşiyle birlikte. Sonra işte mantar tebelleş oldu. Bakın dış çiçek değil abiler. Mantar mantar. Sıcakta oluyor yavrularda, gençlerde. Çok sıcaklarda. Tedavisini yaptım. Şu anda iyi. Yani şu anda iyi. Bakın hatta antibiyotik spreyi nerede? Burada mı? Attım mı onu? Bittiydi. Onu almıştım. Bunun yanında şimdi 9 tane kuş atacağım. Hadi bakayım teker teker çıkın. Ben sayacağım. 1 2 3. Bunlar Ankara kuşu abiler. Güzel kuşlar. Oyunlu oyunlu. Anladınız siz onu. 4 5 Tosunum benim. 6 7 Çok şekil bir kuş. Çift tepe dumanlı. 8 Bir de şurada dişiye benzer. 9 9 tane kuş attım. Toplam 10 tane. Feleksizle birlikte 10 tane. Hatırlarsınız. Ben bu kadroyu sabah atmıştım. Başka bir feleksiz yavru vardı. O satıldı. Tek başına adam 1000 lira verdi, aldı kuşu. Yani bu diğerlerini istemedi. Tek feleksiz yavruya 1000 lira verdi, aldı adam. O sabah bu kadroyla attığım feleksiz yavru bunların küçüğüydü. Bunun küçüğüydü. O da İstanbul'a gidecek birazdan. İstanbul'dan bir abim aldı. Dediğim gibi 10 tane kuş var. 1 artı 9 dedik. Bir tane feleksiz, 9 tane de Ankara kuşu. Bunların hepsi sadece kaç lira? 1500 lira abiler. 1500 lira. Kuşlarım güzel, sağlıklı. Tavsiye ederim, alın. Alın yiyin gari. Hadi yiyin gari. Abi bu Hadi lan yeme saldırırsan oğlum. Saldırın yeme, sizi nasıl satacağım ben sonra? Terbiyesizler, dedesizler. Çift tepe dumanlı da çok güzel ha. Yeme ilk feleksiz yavru geldi. Yavru dediğim kendini kurtarmış abi. Bunlar 3 aydır, tabii yaklaşık 3 aydır uçum kümesinde güneşi gördüler, rüzgarı gördüler. Tabiatın beşiğinde sallandılar, şimşeği gördüler. Tüylerini döktüler, adam oldular. Adam olmaları için onları çok dışarıda bıraktım kardeşiyle birlikte ben. Ya, uyguladığım taktikte işe yaradı, kendilerini kurtardılar. Tabii bir taraftan da sivrisineklerle mücadele ediyorum burada. Abiler videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Yoksa sivrisinekler beni burada yiyecekler, perişan edecekler. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Alın, alın. Kaçırmayın abiler. Bakın 1500 lira dedim. Sadece şu kuşun yediği yem demiyorum. Ona yaptığım emektir yani. Çok uğraştırdı bu yavrular beni ama yaşattım yani. Yaşadılar. Başardım yaşatmayı. Yediği yemi katmıyorum bile. Yaptığım, verdiğim ilaçları. Sadece ayağına sıktığım antibiyotik spreyi 250-300 liraya aldım ben veterinerden. Mavi sprey. Gidip sorabilirsiniz. Yani işte yediği yemi katmıyorum bile. Emeği sadece şu kuşun emeği yediği yem değil. Emeği 1,5 lira, emin olun. Başka da bir şey demiyorum.